İlgilenmiyorsun bizimle çok fazla.
Minişler ormanda saklambaç oynuyor.
Siz neden böyle hep Hatice'ye bir iğneleyici laflar yolluyorsunuz? Ama Çiğdem bir şey değil.
<sighs> İlk önce ben mi geldim? Acaba ne zaman gelecekler? Ah, birisi geliyor.
Destek olmak zorunda.
Uy.
Onun da diğeriyle ilgilenmesi gerekiyor.
Ben geldim. Başka kimse gelmedi mi?
Birbirleriyle evet çok da iyi ilgileniyor.
Hayır, gelmedi.
İkra burada. Bakıyor iki tane çocuk en çok kiminle ilgileniyor?
Bak arkamdan Neşeli geliyor da. Haklısın Cikcik. Geliyor arka.
Yardımcı oluyorum.
Ay, arkandan o kadar sesleniyorum. Niye duymuyorsun? Başlamadınız değil mi? Yok yok. Aa, çok mu geç kaldım? Çok mu geç kaldım? İlk defa böyle seni Neşeli görüyorum. Hı hı. Hem de ilk defa ilk.
Çocuğuna bile bakıyor. Bir geldiği yere gittiği zaman bıraktığı zaman bakıyor o kadar da Şu anda siz
Be. Ay! Buradan da bir yol vardı. Ben de buradan geleyim dedim. Hadi saklambaca başlayalım. Tamam tamam. Kime bu olacak o zaman?
Bakın.
<sighs> Tamam.
Bakın.
Ben oluyorum. Ama buraya bir işaret koyma şartıyla.
Siz aslanlar kayınvalide olun.
Tamam, ben pokus.
Ben Hatice'yi savunuyorum.
Çekilin ya.
Hatice gibi
Pokus pokus.
o gelinleri onun için savunuyorum.
Geldim. Ve burada da bir kişiye dayanaraktan ya evet bu kötü demedim.
Bak nasıl da yaptım. Buraya sayacağız ve burada tutacağız.
Bir gözlemleyeyim dedim.
Emredersiniz komutanım. Hadi sayıyorum.
Çünkü harika oyuncu bir arkadaş.
1 ay
Nasıl bir ajitasyon?
2 3
Evet.
Rümeysa yapmadığım şeyler. Ekranda çıkıyor.
Şurada.
Ben böyle saçma sapan o kadar çok fazla. Sizin aklında zaten sinirli kalmamdaki sebep de bence bu. Fazlasıyla gerildim.
Ben geldim. Tamam Betül sevmiyor, ben de mi sevmiyorum diyeyim.
Ben buraya gel.
Ben bir göreyim vereyim.
Saklanayım.
Yağmur güzel prim yaptı.
Maksimum.
Sonra ne oldu? Gider gitmez unuttu.
Hop hop hop.
Siz nesiniz de hepsi?
Söylemiyorum.
Benim arkam sağım solumsa be saklanmayan ebedi dedim bakın.
Üç kişi burada savaş halindeyken dışarıdan gelen birisi oluyor ve o birini yanına çekerek destek almaya çalışıyor. İşte bunlar beni kötülüyor.
Oo.
Bunlar beni ağlatıyor.
Tabii ki ağaçlara saklanacaklar. Başka nereye saklanacaklar ki? Aa! Seni buldum. Ay be, ebeledim işte. Ya ağaçlar düşüyor. Bak şurada benim yanımdaki ağaçta. Al. Al. Balam. Be. Of ya.